Güneşli, soğuk bir Sakarya gününden hepinize selamlar. Bugün sizlerle beraber Hyundai i20 ile beraberiz arkadaşlar. 2016 model Hyundai i20'yi az çok biliyorsunuz. Beni Instagram'dan takip edenler bu arabanın ve aldığımızdan, ailemize kattığımızdan haberleri olacaktır. Bu araç ablamın arabası. Bugün sizlere bu aracın sürüşünü, tanıtımını yapacağım. Beraber gelin bakalım i20 nasıl bir arabaymış. Şu anda bayağı bir rüzgar var. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, bugün Hyundai i20 bakımdan yeni çıktı. Bu arabada servis bakımlı bir araçtı. Biz aldığımızda aynı şekilde servise bakımını yaptırıyoruz. Bakım ücretinden de bahsedeyim. 800 lira bir bakım ücreti var. 60 bin kilometre bakımı. Şu anki ekonomik koşullarda bence gayet uygun bir fiyattı bu fiyat. Bir Volkswagen'de bu bakım yaptırmak isteseniz 2000 liradan aşağı veremezsiniz benzinli bir araçta. Hatta dizelse 3000 liralara yakın bir fiyat verirsiniz. Stil paket jantlarımızı görüyorsunuz. 16 inç jantlarımız var. Gayet güzel, orta paket olarak adlandırabiliriz. Sunroofumuz yok. Ön farlarımız çok güzel. Ön farlarımızda şöyle viraj aydınlatmaları var arkadaşlar. Bakın görebilirsiniz. İçeride detaylı şekilde baktığınızda bunlar viraj aydınlatması. Direksiyonunuzu az bir şey çevirdiğinizde ya da döneceğiniz zaman sinyal verdiğinizde bunlar aktif oluyor. Gündüz aydınlatmalarımız üst bölümde. Alt tarafta da gündüz ledlerimiz var. Bunlar geceleri yanmıyor. Üsttekiler yanıyor arkadaşlar. Geceleri farları yaktığınızda sis farımız da bulunuyor. Arka bölüme baktığınızda da böyle 3 bölümden oluşan stoplarımızı görüyorsunuz. Bunlar halojen stoplar. Bunların ledlerini de gördüm arkadaşlar. Aynı tarzda led olanlar da var, bilginiz olsun. Modelle alakalı olabilir. Bu araba 2016 model bir araç. Park sensörlerimizde şöyle bir problem var. Bence bunlar renkli olması lazım. Bunlar orijinal bu arada. Yani yanlış anlamayın. Fabrikadan böyle renksiz, yani siyah renkte çıkmış. Bence yanlış. Gövde rengi olması gerekiyordu. Alt takımı da göstereyim sizlere. Şöyle torsiyon bir bağlantı çubuğunu göreceksiniz. Gelin şöyle beraber bagaja bakalım. Bagajın kilidini anahtardan açtım. Bu arada anahtarını da göstereyim. Bence tatlı, güzel bir anahtarı var. Yani fiyat bandında düşündüğünüzde güzel gözüküyor. Şöyle kapılarım kilitliyken açabiliyorum. Arka tarafta şöyle bagaj havuzumuz var. Yan taraflarda kaplamalarımız, çok büyük bir bagaj değil ama tek kişi kullandığında gayet kullanışlı. İki kişi de kullanabilirsiniz bu arabayı. Gayet yeterli bir bagaj. Alt tarafta yedek lastiğimiz var şöyle. Herhangi bir kaplama bulunmuyor. Çok fazla kaldırıp karıştırmak istemiyorum. Arka koltuklarımızı da yatırabiliyoruz. Şuralarda askılarımız var. Çok kaliteli halılar yok ama yeterli. Dediğim gibi B sınıf bir araba, çok fazla beklentiye girmeyin. Ama mesela buraları tamamen kapatmışlar. Hani böyle yarım yamalak kapatıp kötü bir görüntü oluşturmamışlar. Bir de şurası kapalı olsaydı çok daha güzel gözükürdü malzeme işçiliği olarak. Şöyle kapatalım. Gayet hafif bir bagajı var. Kapıları da kilitledi aynı şekilde. Farlarını, stoplarını bir yakayım sizlere, ona bakın. Şöyle farlarımız. Bence çok güzel duruyor. Far yapısı çok hoş. Arka sis lambasını görüyorsunuz. 3 parçalı stop tarzı çok hoş. Evet arkadaşlar, biliyorum bir anda bir mekan değişikliği oldu. Hava bir anda güneşlendi. Bu geçiş biraz şaşırtmış olabilir ama güzel bir geçiş olacak. Güzel bir sürüş sizlerle beraber başlayacak. Bu arada plakası da çok güzel. 001.
Genelde ablamı kullanırken görürsünüz bu arabayı. Yani yollarda illa karşınıza çıkar. Genel bir dışarıdan tekrar göstereyim sizlere ve sürüşüne başlayalım. Olabildiğince her şeyiyle anlatacağım. Onu söyleyeyim ben sizlere. Yani çok keyif alarak bu arabayı almış kadar olacağınız şekilde sizlere anlatacağım. Tüm detaylarını, yapılan masrafları, uğraşları, arabanın dayanıklılığını. Dayanıklılığa şuradan bahsedeyim arkadaşlar. Dışarıda başlayayım öncelikle. Bir Kore arabası dayanıklı oluyor ama bir Alman arabası kadar değil. Ama şuna bakarsanız da mesela bir Honda'ya, Japon grubu arabalara göre biraz daha arkadaşlar bunlar az yıpranıyor. Onu size baştan söyleyeyim. Mesela bakın bu araba daha önce fırçayla yıkandığı için maalesef farlarımızda böyle izlerimiz var. Normalde Alman araçlarında falan çok fazla olmaz bunlar. Mesela Honda Civic'lere dikkat edin. Genelde farları solmuştur yeni araba olmasına rağmen 2017, 2018 arabalarda dahi solma olur. Hani parça kalitesi konusunda Japonlardan biraz daha iyi ama Alman araçlardan geride. Bence tam bir mantık arabası. Ben size onu söyleyeyim. Sürmesi ağır ağır gittiğiniz sürece keyifli. Mantık arabası. Başka bir açıklaması yok açıkçası. Geniş. Arka tarafta diz mesafesi gayet yeterli. Şu an koltuk bana göre ayarlı. Arka tarafa geçeyim hemen hızlı onu da göstereyim. Hazır geçmişken. Baksanıza arka koltuk tabii ki dik B sınıfı olduğu için ama yani diz mesafesi normal seviyelerde. Yeterli. Buraya iki kişi rahat bir şekilde oturabilir. Yani çocuklarınız varsa isofixleriniz var. Isofixlerini buraya bağlayabilirsiniz hemen. Koltuğunuzu bağlarsınız. Ya tasarım falan da güzel. O yıllara göre bence tasarımı gayet hoş duruyor. Bilinebilecek araçlardan biri. Dışarıdan baktığınızda bir Polo'dan daha büyük duruyor. Onu da baştan söyleyeyim ben sizlere. Bir de bu arabanın rengi de çok güzel. Bu rengi de bayılıyorum. Hoşuma gidiyor. Şimdi gelin beraber bir sürüşüne geçelim. Ben sizlere içerideki detayları anlatayım. Şöyle güzel bir sürüş yapalım. Bir lastik uyarımız var görüyorsunuz. Bunun sebebini arkadaşlar sordum ben Ferhat Otomotiv'e. Dediler ki lastiğin içindeki bir sensör var. Sibob'un arkasında bulunuyor bu sensör. Lastiğin inip inmediğini gösteren. Bir lastiğimiz de kırık arkadaşlar o. Tam hatırlamıyorum hangisi olduğunu. Onun değişmesi lazım. Daha henüz yaptıramadık. Onu yaptırırız. Şöyle içeri geçelim. Malzemeler sert. Ya bu arabanın içinde malzeme kalitesi aramayacaksınız ama şu güzel. Mesela şöyle kapının kapanışları falan gayet hoş. İçerisi de kahverengi. Hani böyle arabanın uyumu da çok hoşuma gidiyor açıkçası bu konuda. Şöyle marşımıza basalım. Marş konusunda şunu söyleyeyim. Instagram'da da paylaştım. Bu arabalar çok sessiz arkadaşlar. Soğuk motorda dahi bir gram ses çıkmıyor. Yani o kadar nizami çalışıyor ki ben bunların çalışma sistemini çok seviyorum. Turbo da yok. Yani arabada kafa karıştıran bir sistem de yok. Her şey çok eski ve <laughs> yıllardır kurulu düzen. 1.4 motor. Hatta yeni modellerde bile bu kullanılıyor. Şöyle marşıma basayım. Belki ses duyar mısınız bilmiyorum. Bir marş sesini dinleyin. Arkadaşlar neredeyse hiç ses yok diyebileceğim seviyelerde. 1.4 motora sahip bu 100 beygirlik bir motor. Zaten 1.2'ler manuel gelir. 1.4'lerde otomatik seçeneğiniz de olur. Manuel de vardı tabii ki. Emniyet kemerimizi takalım. Koltuklarımız falan gayet diri diri. 85.000 kilometrede olan bir araba. Ya şimdi ablam tek başına kullandığı için arabanın yan koltuğuna kimse oturmuyor bile. Tertemiz bir şekilde gidiyor bu araba. Sürmesi de ben her sürdüğümde ciddi söylüyorum bu arabadan keyif alıyorum ama yavaş sürdüğümde. Yani çünkü hız aradığınızda birazdan da görürsünüz. Çok fazla bir şey göremiyorsunuz.
Camlarımızı şöyle yıkatalım. Mesela ben şu olayı hiç sevmem. Bakın silecekler eski tip, yani o silecek fıskiyeleri, su fıskiyeleri eski tipte. Yüksek oranda her tarafa yayacak şekilde su atsa benim daha çok hoşuma gider. Hatta Opel'lerde bu olay vardır. İsmini tam hatırlayamıyorum şu an. Insignia'ların fıskiyeleri biraz daha özel bir fıskiyeydi. Şöyle yolumuza başlayalım. 1.4 atmosferik motorumuz. Herhangi bir LPG'miz bulunmuyor. LPG'den pek hoşlanmıyorum ama bu arabaya da LPG açıkçası yakışıyor. Çünkü bunların motorları LPG'ye uyumlu bir nebze olsa. Şöyle kalkışımızı yaptık. Şu an 3. vitesteyiz. Hızlanıyoruz. İşte şöyle bir garip durum var arkadaşlar bu araçlarda. Şöyle ileri ittirdiğimizde 4'ü alıyoruz ve son vites. Şanzıman bitti arkadaşlar. Daha başka vites yok. 2200 devir civarında da 85 km hızlarla gidiyor. Ne yapmışlar? 4 vites koymuşlar ama 4. vitesin oranı uzun. Şöyle manuel alayım, otomatiğe alayım, kendi kendini halletsin. Ama bu şanzımanın güzelliği de bozamıyorsunuz arkadaşlar bu şanzımanı. Yani bozulur tabii ki ama zorlamanız lazım. Bu araba zaten zorlanacak bir araba değil. Atmosferik bir araba. Şanzımanımız da tork konvertörlü ama şöyle bir durum var. Ben bunu uzunca bir zaman arkadaşlar bu şanzımanı ben yarı otomatik zannediyordum. Hani robotik şanzımanlar vardı ya, onlardan zannediyorum. Niye öyle zannediyordum? Çünkü bir tam otomatikmiş gibi çalışmıyor. Şimdi BMW'de de tam otomatik bir şanzıman var. Ama o şıkır şıkır atıyor ZF. Yani hani ve hızlı atıyor. Mesela burada öyle bir durum yok. Burada biraz daha böyle hani hafif bir sarsıntı. Bakalım şimdi nasıl olacak? Hafif böyle çok az bir sarsıntı oluyor. İlk özellikle birinci, ikinci viteslerde ama çok rahatsız edici değil. Yani bir robotik kadar değil ama robotik olduğunu asıl ben sarsıntıdan değil şuradan zannettim. Aracın vites geçişleri yavaş arkadaşlar. Şu anda mesela hızlanıyoruz, hızlanıyoruz, hızlanıyoruz. <clears throat> Hadi artık at vitesi. Ben vites atmasını bekliyorum tabii, aklım şimdi BMW'deki gibi gitti. Arkadaşlar 2750 devirde son viteste 110'la gidiyor. Biraz işte bakın aslında şeyi görmüş olduk burada. Şanzımanın bir kademe daha orana, hatta iki kademe daha orana ihtiyacı olmuş olduğunu beraber görmüş olduk. Şurada çukurdan kaçayım. Birazcık gaza basalım. Bakalım nasıl gidiyor. Şu an dip gaz yaptım. Oo. Dip gaz yapınca deviri dayadı arkadaşlar. Aslında güzel vites attı biliyor musunuz? Hızlı attı yani vitesi. 140, 150. Büyük ihtimalle ablamın daha önce hiç görmediği hızlar. Videoda da o görmüş olur. Önümüzdeki Civic de seri bir şekilde gidiyor. Bu arada bu Civic'leri çok beğenirim. Yani biliyorsunuz zaten böyle bir Civic istiyorum. Bunun hatchback'ini istiyorum aslında ben de. Tertemiz duruyor önümüzdeki. Rengi mengi de böyle bal köpüğü. Çok hoşuma gidiyor böyle temiz arabalar.
Evet, şu an 4. vitesteyiz diye tahmin ediyorum. Evet, 4. viteste 3750 4000 devir civarında 150 ile ilerleyebiliyor. Şunu söyleyeyim, kullanması çok basit. Yani hani yolda geziyor ya da herhangi bir şey yok. Ha, virajlarda biraz daha açılıyor araba ama ya biraz ben kendi tecrübemle bu arabayla virajlara rahat bir şekilde girebiliyorum. Ha, ama çok fazla güvenmemek lazım. Aşırı derecede böyle aman aman bir viraj performansı olan bir araç değil. Honda yol verdi. Dip gaz yaptım. Evet. Bizim viraja kaçta girecek acaba? Hiç bilmiyorum. Bu arada mercekli farlarımız var. Bu farları arkadaşlar eğer ki led koyarsanız ledler sayesinde farlarınız çok hızlı bir şekilde selektör atabiliyor, bilginiz olsun. Çünkü mercek dönüyor. Mercek açarak yaptığı için bu sarı farlarla dahi hızlı bir selektöre sahip olabiliyorsunuz. Mesela şu an 150 ile gidiyorum. Bayağı yüksek bir hız burası için. Hatta fren yapmak zorunda kalacağız ama ya korkutuyor mu? Korkutuyor. Yani yanakları, lastiklerimiz yanakları çok fazla yüksek ama girer miydim? Girerdim buraya 140, 130, 140'la rahat bir şekilde girerdim diye düşünüyorum. Fena değil. Zaten aslına bakarsanız arkadaşlar arabaların çoğu artık yol tutuş konusunda güzel ama olay şurada. Yani ben buraya 140'la girip hiç korkmuyorsam bu araba süperdir. Ama 140'la girip içeride zıngır zıngır titriyorsak bir problem vardır yani arabanın yol tutuşu hissiyatı en azından kötüdür, öyle söyleyeyim ben sizlere. Burada da böyle 130-140 bu araba için ideal. Hız arabası mı? Değil. Ben sizlere sadece burada performans için gösteriyorum. Zaten normalde de bu arabayı böyle eğer ki tıkır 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 kullanırsanız, böyle ağır ağır kullanırsanız emin olun iki katı daha keyif alıyorsunuz. Ve iki katı daha az yakıyorsunuz. Çünkü bu araba arkadaşlar güzel bir yakıt değerine sahip. İyi yakıyor. Yakıt değerleri yüksek. Sakin kullanırsanız böyle 100'le falan giderseniz 5.5'ları görüyor. Şu anda 5.9. Ben bunu bir sıfırlayayım bakalım. Ama şöyle bir durum var arkadaşlar. Yani bu araba sizlere paranızın hakkını veriyor. Yani kaç para verdiyseniz bu araba hakkını veriyor. Şu anlamda hakkını veriyor aslında. Arızasızlık anlamında en büyük hakkını veriyor. Ya motorunuzdan yana yağınızı suyunuzu değiştiriyorsunuz. Güzelce kullanıyorsunuz. Şanzımanınızı güzelce kullanabiliyorsunuz. Evet çok performans yok. Evet çok hızlı bir şanzımanınız yok ama başınız ağrımıyor. Uzunca kilometreler yapın. Herhangi bir sorun yok. Bunların dizellerini beğeniyorlar. Dizellerini sürmek nasip olmadı ama çok performanslı dizelleri, onu biliyorum. Dizellerinde tabii turbo sayesinde araba da hafif yürüyüp gidiyor. Şöyle bizim viraja geldik. Burada ben eşya gözüne telefonumu koymam gerekiyor. Burayı kaçta dönebileceğiz acaba? Şu an kadranı da göremiyorum. 65, 70. Lastiklerimiz Riken ve yazlık lastikler şu anda. Zaten kışta daha var. 70'le rahat bir şekilde lastik sesi duymadan döndük. Biraz daha zorlanırdı. Ama dediğim gibi abi niye korkuyorsun? Arkadaki araçtaki arkadaş korktu biraz. Tabii ki biraz daha zorlanabilirdi arkadaşlar.
Evet, şu anda Hyundai tutulması oldu. Bayon, Tucson ve i20. Ama Tucson pek gitmek istemiyor. Yani burada beraber bekleyelim diyor. Teşekkürler. Şöyle sağa geçelim bakalım. Direksiyonumuzun gayet konumu güzel, tasarımı gayet hoş. Çok aşırı büyük değil. Hakim olmak kolay. Her şeyinizin altında. Burada bir teyip isterdim. Ekranlı bir teyip. Sonradan takabiliyorsunuz. Ama sonradan takılan teyipler pek benim hoşuma gitmiyor. Bu orijinal haliyle kalması daha güzel gözüküyor. LPG dediğim gibi bu arabayı takarsanız yakıt konusunda hiçbir şey düşünmezsiniz. 10 bin lira civarındaymış galiba LPG. Bir ara ablamla da baktık biz. Hep uzun yol kullanılıyor bu araba. O yüzden de yakıtlar şimdi 5,5-6 olduğu için bir şekilde gidiyor. Ama LPG yani aranıyor LPG, öyle söyleyeyim. Yani LPG'den sonra kullananlar ve sorun yaşayanlar vardır elbette. Ben şunu söyleyeyim arkadaşlar. LPG takıp da sorunsuz olan bir araba ben çok görmedim. Açıkçası hiç görmedim. Yani illa ki bir yerden bir sorun çıkarıyor, titreme oluyor, rölanti tutmuyor. Ne bileyim hani güzel ayar yapan firmalar var evet ama ben daha onlara denk gelmedim açıkçası söylemek gerekirse. Benzinli her zaman çok daha keyif veriyor bana. <clears throat> Bakın şöyle standart bir sürüş yaptığınızda diyelim ki otobandasınız. İşte burada biraz problem oluyor. 105'te giderken 3000 devire yakın, yani 2750 devir civarında ilerliyor. Bu biraz daha can sıkıcı olabiliyor. İçerideki ses yalıtımına baktığınızda her şeyden biraz var. Onu baştan söyleyeyim. O motorun rölantideki sessizliği şu anda motor gürültüsü olarak bizlere dönüş yapıyor. Tabii ki devir yüksek olduğu için. Rüzgar sesi az ama. Teker sesi bastırıyor. Ama teker sesinde ben rikenleri çok sevmiyorum. Riken bu arabanın üzerine geldi galiba yanlış hatırlamıyorsam aldığımızda. Riken'i sevmiyorum. Belki Riken'den dolayı olabilir. Tam bir şey demiyorum. Teker sesi şu anda en baskın ses olarak gözüküyor. Yani genel itibariyle düşündüğünüzde o yıllara göre bu 2015 işte 2016 model arabalardan bahsediyorum. Bence gayet binilebilir seviyelerde. Birkaç yalıtım ekstrası yapılabilir mi? Hani Japon araçlarına yapıldığı gibi yapılabilir. O bu arabayı çok daha güzel, keyifli bir hale getirir. Lastiğinizi iyi seçerseniz çok daha güzel olabilir. O Falken'in lastiğini bu arabada görmek isterdim mesela. Çünkü çok ciddi hem fiyat performans ürünüydü o. Arkadaşımızın arabasında görmüş hatırlarsanız Opel Astra'da. Düşünülebilir. Bunlar eklenti olarak yapılabilir. Bu arabaya ekstra ne yapılır? İşte kamera sistemli, işte multimedya belki. Çok da fazla bir şey yapmaya bence yeterli bu haliyle bu arabaya. Çok kurcalamamak lazım. Böyle çok modifiyeyi bu arabaya yakıştıramıyorum. Ha nedir bu arabanın mesela sunrooflu versiyonunu isterdim. Cam tavanlı hatta, pardon sunroof demeyelim. Cam tavanı var bu arabaların. O modeller çok güzel bence. Böyle tam binilebilecek modellerden biri. Çünkü o fiyatlara cam tavanlı bir araba almanız pek mümkün değil. Hyundai grubu tabii donanıma doyuruyor insanı. Biz genel olarak bu arabadan memnunuz. Bugüne kadar sadece yağ bakımları yapıldı. Ekstra bir şey yapılmadı. Ama şu gariplik var, onu da söyleyeyim. Yağ bakımları serviste arkadaşlar. Yağ bakımı paket diyelim ki 1000 liraya. Polen filtresi bu 1000 liraya dahil değil. Sonradan değişmesi gerekiyor. Yani ekstra fiyat vermek gerekiyor.
Nedendir onu anlamadım açıkçası. O biraz bana garip geldi. Polen filesi de ben beraber olmasını düşünüyorum. Yakıt değerlerimden de bahsedeyim sizlere. 5.7 litre yakmışız bu kullanımımızla. Bence fena değil ya. Hani bir atmosferik araba olarak düşünün. Bu araba zaten uzun yolda çok aşırı derecede fark yapmaz da. İstanbul şehir içinde falan bununla büyük ihtimalle işte 8'ler falan yakıyorsunuzdur yani, öyle düşünüyorum. Sizlere i20'yi olabildiğince anlatmaya çalıştım. Umarım bir keyif almışsınızdır videodan. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir hafta sonu videosu olarak sizlere bunu sunacağım. Performansına, yakıtına, yoldaki konforuna, süspansiyon konforuna da bahsedeyim. Süspansiyon konforu çok güzel. Tısır tısır, zaten jantlarımız da küçük ya. Tısır tısır gidiyor. Bayır çıkarken de mesela şu an kaçta çıkıyor? 1 ile çıkıyor. Vitesin konumu da çok güzel. Şık şık hemen ayarlayabiliyorsunuz. Bak 2'ye attı şu anda, bakayım. Evet, 2'ye attı. İyi gene ya, aslında 1800 devirde şu bayırı çıkabiliyor. Fena değil. Mesela bayırda kalkışı nasıl? Ben hiç onu denemedim. Bakalım bakayım bayırda atmosferik araba nasıl kalkıyormuş. Şöyle durduk. Yokuş kalkış sistemi de vardır yani tabii ki. Devirimiz bayağı düşük bu arada. 600 devir civarında çalışıyor. İçeride sıfır titreşim. Sıfır. Freni bıraktım. Tutuyor. Şu anda kaldırıyorum. Arkadaşlar bu arabanın otomatiği bana keyif veriyor. Yani çok kişi beğenmez bu arabanın otomatiğini ama işte bu sorunsuzluğu, bu güzel böyle hiç sıkıntısız çalışması bana keyif veriyor. Yavaş, evet. Bazen kafası karışabiliyor mu? Evet, ama genel itibariyle baktığınızda tüm her şeyi değerlendirdiğinizde bu araba gayet mantıklı. Arkadaşlar sizler bu sırada ne tercih ederdiniz? O 2016 yıllardan bahsediyorum. İşte Clio mu? Clio'nun daha Clio 5 gelmemişti. Clio 4 mü? Bunlardan hangisini tercih ederdiniz? Bunları bana yazmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz.